Ah, iyi akşamlar değerli takipçilerim. Bugün gündüz yoktum. Aslında sabah bir çekim yapıp atacaktım size ama bu ufaklığın haberini aldım. Sokakta kalmış. <laughs> Gideyim onu alayım dedim. Gittim onu aldım. Aslında korkarak aldım. Şundan dolayı. Çünkü biliyorsunuz kedim vardı. Aynı bu şeyde aylık olarak. Ve onu kaybettim. Onu kaybettikten sonra da böyle bir şeye cesaret edemezdim ama bu da sokakta kalıp da köpeklerin parçalamasını istemedim. Çünkü iki gece önce bir yandaki evin küçük kedileri vardı. Bebek yapmıştı kedi, anne kedi. O kedinin de yavrusunu köpek parçaladı burada. Ondan dolayı gittim, bunu aldım. Ama şu anda çok korkuyorum açıkçası. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Böyle biraz daha önce aldığım zaman kediyi veteriner biraz sıvı mama biberonla demişti. Bugün buna denedim sıvı mamayı. Maalesef almadı. Onun için ben biraz katı mama aldım. Onu yediriyorum ama küçük boyundan aldım. Şu anda bilmiyorum yiyor ama inşallah yanlış bir şey yapmıyorum. Bunu nasıl öğrenmiş onu da bilmiyorum açıkçası. Çünkü bunun bir sokak kedisinin yavrusunun daha doğrusu böyle bu mamayı yemesi şu anda elimden veriyorum. Hem bana alışsın diye hem de korkuyorum. Kontrol de etmek istiyorum. İnşallah bağırsaklarına kötü gelmez. Ondan dolayı şimdi bakın çatır çutur yiyor ama bu kadarlıkken gerçi küçük boyunu aldım. Yani küçük kediler için, bebek kediler için olan olduğu için ona güvenerekten veriyorum şu anda ama bilmiyorum yani ne şekilde yapacak. Gördüğünüz gibi yemeye çalışıyor. Sizin de çok seveceğinizi umuyorum. İnşallah bizleri bir üzüntüye koymaz. Şimdi ben onu bugün hemen veterinere gösterecektim ama diğer kedi yavrusunu <laughs> veterinere götürdüğüm halde, veteriner bakımlarını yaptırdığım halde, daha sonra da ölmeden bir sabaha karşı biliyorsunuz hipotermi olmuş. O zaman da götürdüm. Ama beni yanılttı veteriner. Ondan dolayı veteriner istemiyorum bu sefer. Bu sefer hayvan hastanesine götüreceğim. Tüm bakımlarını hayvan hastanesinde yaptıracağım. Aşılarını hayvan hastanesinde yaptıracağım. Beraber bu serüveni <laughs> birlikte yapabiliriz. Umuyorum siz de çok sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bundan sonra 2 saatte bir mama vermeyi düşünüyorum. Diğerini korkuyordum, biraz daha az veriyordum. Ama tabii mamalarda o zaman da bir şey yaşamıştık. Mesela ilk gören veteriner sıvı mama verin dedi. İkinci gören tamamıyla konserve mama üzerine geçti. Şimdi bu kadar küçük kedilerde aslında bağırsak düzeni bunlarda çok hassas. Ondan dolayı korkuyorum. Bu sefer ben kendi başıma böyle bir mama <laughs> deniyorum. Allah inşallah Yüce Rabbim inşallah beni korkutmaz. İnşallah bu kediciğimi elimden almaz. Öyle söyleyeyim size. Çünkü birincide çok kötü atlattım. Hatta 2-3 gün o arada video çekmedim. Yani aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Allah yaşatmasın. Çünkü çok bağlanıyorsunuz ve çok küçükler, çok üzülüyorsunuz. Ben zaten tüm canlılara yani hayvan olsun, tabii bazen de ısırmak istemiyor aslında. Hayvan olsun veyahut da bütün canlılar için bu ölümler beni çok fazla etkiliyor. Zaten tanımaya çalışıyorsunuzdur beni. Bundan dolayı bu şekilde bir kısa video yapmak istedim size. Yarın daha detaylı bir video yaparım inşallah. Hem sizlere bir merhaba diyeyim dedim. Hem bugününüz nasıl geçti, neler yaptınız. İnşallah hayatınızın en güzel günlerini hep birlikte geçiririz. İnşallah ben size uğur getiririm. İnşallah sizler bana uğur getirirsiniz. Hep birlikte pozitif günlerde birlikte oluruz. Genelde benim videolarım pozitif olacaktır. Pozitif bir insanım çünkü. <laughs> Gülmeyi ve neşeli olmayı seviyorum. Yaratılışımda var. İnşallah benden size pozitif enerjiler, ışıklar gelir. Hep birlikte de çok iyi oluruz diye düşünüyorum. Görüyorsunuz nasıl yiyor. Şimdi ben şeyi anlamadım. Bunun bu katı mamayı böyle yiyebilmesi, daha önce buna birinin katı mama vermiş olması lazım. Şimdi tabii ki ben bu arada ben hiç bilmiyorum bu nasıl beslendi, kim besledi.
Sadece bir haber aldım. Böyle bir kedi var, sahipsiz. Gittim, aldım açıkçası. Neticede bunu yani köpek de parçalayabilir. Eğer bu boyda daha önce bir kedi yetiştirmişseniz bana söylerseniz neler yaptınız, nasıl yaptınız, yardımcı olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü mühim olan almak değil, mühim olan yaşaması, mühim olan hayatta kalması. Çünkü yeni bir sahip, yeni bir ev, yeni bir bahçe, bilmiyorum yani gördüğünüz gibi <laughs> böyle bir durum var. Onun için de sizlerin yardımını bekliyorum. Bugünlük bu kadar bir video yapmak istedim. İnşallah biraz ben de sakinleşirsem bu konuda yarın size güzel bir videoyla günaydınlarımı her zamanki gibi dileyeceğim tabii ki. Lütfen kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.